İsmail Aydın'ın Ermeni Yalanlarına Cevap Van Müzesi başlıklı makalesi. Aslında cevap vermeye bile değmez ama neylersiniz ki dünyada bazen silahlı, bazen külahlı ama daimi bir savaş sürüp gidiyor. Gerçekçi bir ifadeyle savaş hiçbir zaman bitmedi, bitmeyecek. Bütün temennilere rağmen barış dedikleri şey ise şimdilik bir hayalden ibaret. Dünyanın ve bütün zamanların tanıdığı tek barış antlaşması Hudeybiye Barış Antlaşması'dır. Onun dışındakiler galiplerin mağluplara dikte ettirdiği ve yeni kin tohumlarının atıldığı olaylardan ibarettir. Falih Rıfkı Atay, İstiklal Harbi'nden önceki en büyük felaketimiz olarak Osmanlı'nın son yıllarında birçok hükümet ve devlet adamları ile gazeteci ve aydınların Batı korkusuna tutuk. Tekrar alıyorum. Falih Rıfkı Atay, İstiklal Harbi'nden önceki en büyük felaketimiz olarak Osmanlı'nın son yıllarında birçok hükümet ve devlet adamları ile gazeteci ve aydınların Batı korkusuna tutulduklarını, birer müstemleke memur veya denetçisi haline düştüklerini kaydeder. Tanzimat'tan itibaren Osmanlı aydınlarında ve Cumhuriyet dönemi aydınlarında görülen en korkunç hastalık budur. Kendine güvenememek ve başkalarını kendinden üstün görmek. Kendinden şüphe ve kendini inkar. Aşağılık kompleksi. En evvel kurtulmamız gereken hastalık budur. Hepsinden evvel yenmemiz gereken düşman budur. Bunun adına genel bir anlatımda cehalet diyoruz. Sözü buradan şu sözde Ermeni meselesine getirmek istiyorum. Gerçi bu aydın tipinin ara vermeksizin mesele üretmeye devam ettiğini biliyoruz ya, şimdilik şu Ermeni meselesine bakmaya çalışalım. Bakmak dedimse öyle anlaşanlı bir sürü anlaşılmaz laf kalabalığından söz etmek istemiyorum. Ermeni iddialarının süre geldiği 100. yılda sözünü ettiğimiz aydın tipi gene saçmalamaya başladı. Ermenilerden özür mü dilesek, tarihçileri mi toplasak, Avrupa merkezlerinde ve Amerika'da kulis mi yapsak? Önce Avrupa Parlamentosu, ardından Amerikan Kongresi soykırım kararı alırsa ne yaparız gibi daha bir sürü ipe sapa gelmez şeyler. Esasen sözünü ettiğimiz bu aydın tipine ve dış işlerine hakim zihniyet, bu aziz milletin ideallerine ve menfaatlerine hizmet etmek ruh ve dinamizminden mahrumdur. Yukarıda sözünü ettiğimiz kompleksle maluldur. Bu sözde meselenin gündeme geldiği her seferinde gözlemlenen şiddetli sarsıntının sebebi budur. Önce Hristiyanlığı temsilen Papa saçmaladı. Sonra Avrupa Parlamentosu, Amerikan Kongresi şimdilik son sırada görünüyor. Kendimize güvenmeliyiz.
Ne münasebet efendim? Öyle biz kendi meselemizi öğrenelim, gençliği bu aziz milletin ruh ve mana köklerine uygun bir eğitimle eğitelim, her türlü saldırıya karşı direnç gösterecek şekilde donanımlı hale getirelim. Bunun için de önce eğitim yabancıların tasallutundan kurtarılmalıdır. Başkalarından korkan, affedersiniz ödü patlayan anlayışıyla bir yere varılamayacağı bilinmelidir. Mesela şu siyeceğimi yapabilir misiniz? Ne diye Ermenilerin yalan söylediğini dünyaya anlatmaya çalışıyorsunuz ki? Hiç gereği yok. Çünkü siz ne anlatırsanız anlatın, adamlar gene de anlamak istedikleri şekilde anlayacaklardır. O sebeple vazgeçin anlatmaktan. Bunu yaparak boşuna yorulacağınıza, yumurta kapıya geldiğinde yaptığınız bağırtı çağırtının ancak binde biri olabilecek sade bir karar alın. Van Kalesi'nin dibindeki eski Van'ı açık müze haline getirin. O bölgeyi sit alanı ilan edin. Vaktiyle orada yaşamakta olan 20 bin Vanlı'nın Ermeniler tarafından şehit edildiğini evvela gençlerimize öğretin. Bunun için de yapacağınız ilk iş, halen orada sürdürülmekte olan restorasyon çalışmalarını derhal durdurmak olmalıdır. Restore etmekle Ermeni vahşetinin izlerini siliyorsunuz. Adamların ekmeğine yağ sürüyor, hayallerine hizmet ediyorsunuz. Ne büyük şuursuzluktur bu. Sözüm ona, dünya barışı peşindesiniz, öyle mi? Çocuklarımıza kin ve düşmanlık aşılamamak davası güdüyorsunuz, öyle mi? Peh! Yeni nesillere kin ve düşmanlık aşılamak ayrı şeydir. Onlara kendini tanıtmak, dostunu düşmanını tanıtmak ayrı şeydir. Siz kendinizi bilen, düşmanını bilen yeni nesiller yetiştirin. Başka ihsan istemez. Var mısınız bunu yapabilmeye? Japonlar davalarına sahip çıkıyorlar. İşte Japonlar bunu yapıyorlar. Yeni nesilleri Amerika'nın atom bombası attığı Hiroşima ve Nagasaki'ye götürerek adeta şokluyorlar. Yeni nesillere millet olma şuuru verirken birbirlerini sevmeyi ve çalışmayı, ileri gitmeyi ve daima yükselmeyi öğütlüyorlar. Bunu yapmadıkları takdirde kendilerinin de babalarının ve dedelerinin düşmüş oldukları şu kötü akibete uğrayacaklarını zihinlerine kazıyorlar. Bu zihniyetle eğitilen Japonlar dünyanın en çalışkan milleti olarak tanınırlar. Üniformalı bir ordu tek ordu biçimi değildir. Bizim işçi ordumuz onların üniformalı ordularını yenecektir anlayışıyla hareket eden Japonlar bugün dünyanın en önemli ekonomik gücü haline gelmiştir. Bu zihniyetle eğitilen bir Japon'un birinci önceliği çalıştığı şirkettir, sonra vatanı ve ailesidir. En son kendisi gelir. Yeniden Van'a dönelim.
Restorasyon çalışmaları derhal durdurulmalıdır. Değerli okurlarım, Van'a yaptığım iki ziyarette de yukarıda andığım bu tarihi hatanın yapılmakta olduğunu gördüm. Yani orada Ermeni izlerinin silinmeye çalışıldığına tanık oldum. Yapılacak şey o bölgeyi sit alanı ilan ederek açık müze haline getirmektir. Otlardan temizleyerek caddesiyle, sokaklarıyla, yıkık minareleriyle yaşatmak. Ermeni vahşetini gösterecek şekilde o bölgeyi ele almak ve yeni nesillere bunu tanıtmaktır. Eski Van'ın müze haline yaşatılması, gençlere arz ettiğim şekilde tanıtılması bizim onlara anlatacaklarımızdan çok daha fazlasını anlatacaktır. Yeter ki bu yönde bir iradeye sahip olalım. Ayrıca bu duruş Avrupa'ya, Amerika'ya en anlamlı cevap olacaktır. Bazı yetkililerin Avrupa Parlamentosu'nun almış olduğu kararı yok hükmünde saymaları isabetli olmuştur. Ancak yeterli değildir. Avrupa bu kararıyla Türkiye'yi baskı altına almaya çalışacaktır. Avrupa'ya en iyi cevap yapılan iki yıl anlaşmaların askıya alınacağını dünyaya ilan etmek ve yukarıda sunduğum müze teklifini hemen uygulamaya koymaktır. Keşke eski millet olarak kalabilseydik. Bilmiyorum. Söz ve yazı uzadı ama konuya ilişkin son bir söz söylemeden geçemeyeceğim. Şunu asla ve kata unutmayalım. Düvel-i muazzama gene aynı düvel-i muazzamadır. Düşman gene aynı düşmandır. Keşke biz de gene eski millet olarak kalabilseydik. Hiç olmazsa Çanakkale ve milli mücadele yıllarındaki ruh ve mana köküne bağlı bir millet olarak kalabilseydik. Öyle kalabilseydik, Düvel-i Muazzama denen güçler 100 yıl önce gerçekleştirmeye çalıştıkları Büyük Ermenistan Krallığını yeniden ihya hareketine kalkışabilirler miydi? Ana vatanımızda yeni uydu devletler kurdurmaya kalkışabilirler miydi? Bunu 100 yıl önce yapsalardı ya, yapamazlardı çünkü. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Saygıyla arz ederim.